Bu kasketi olay mahallinde bulduk. Sahibini arıyorduk. Sonunda kime ait olduğu bulundu.
Hain. Alçak. Hain! Nasıl kıydın kocama?
Tamam.
Nasıl yaptın bunu?
Tamam Serap.
Ne biçim insanmışsın sen? Ha? Ne biçim? Alçak. Alçak! Hain!
Muzaffer Bey'i ben vurmadım. Ortada büyük bir hata var.
Vurulduğu yerde kasketin bulundu. Kasketinin ne işi vardı orada?
Halide çiftliğe gitmişti. Muzaffer Bey'le konuşacaktı. Ben de onun peşinden bisikletle gittim. O gün düşürdüm herhalde.
Güzel hikaye. İyi uydurdun. Peki Halide Hanım'ın peşinden niye gittin?
Evlenmiştik. Muzaffer Bey'in haberi yoktu. Bunu söyleyecekti Halide. Bir tatsızlık yaşanmasından korkmuştum.
Korktuğun şey oldu mu?
Halide onu bir daha görmek istemediğini söylemiş. Perişan olmuştu Halide, ağlıyordu.
Kemal, Muzaffer Bey'le aranızdaki husumet gün gibi ortada.
Doğru. Muzaffer Bey'le aramızda meseleler vardı. Lakin onu ben vurmadım. İnanın bana, onu ben vurmadım.
İnanılır gibi değil. Nasıl yapar bunu?
Muzaffer gibi bir adam böyle bir adamın elinden olacak iş değil. Herkesin hayatını mahvetti.
Halide de duyunca çok üzülecek.
Kalkmayın. Biraz daha istirahat edin lütfen.
Kemal nerede?
Dışarıda.
Ne saklıyorsunuz?
Bir şey yok. İstirahat edin.
Kemal nerede?
Lütfen yatın. Birazdan gelir.
Kemal!
Çığırışıp durma. Kemal gelemez gayrı. Jandarmalar götürdü Kemal'i.
Jandarmalar mı götürdü? Neden?
Güya Muzaffer Bey'i öldürmüş. Oğlumun ardını bırakmadınız ki.
Kalkmayın Halide Hanım. Durun. Halide Hanım. Halide Hanım. Halide Hanım durun.
Dur kızım.
Durun.
Bırakın. Dur kızım.
Kalkmayın Halide Hanım. Halide Hanım lütfen. Durun Halide Hanım. Halide Hanım yapmayın.
Muzaffer Bey zamanında sana silah çekmiş. Öyle mi?
Neden?
Bizim Serap Hanım'la eskiden bir gönül meselemiz olmuştu.
Muzaffer Bey'in eşiyle yani.
Evet. Ama o vakitler evli değillerdi.
Bu yüzden mi silah çekti sana?
Muzaffer Bey bilmiyordu. Duyunca çok öfkelenmişti.
Öldürecek kadar ha? Ya sen? Sen de aynı derecede öfkelendin mi ona?
Hayır.
Kemal, sevdiğin kadınla evlenmiş. Sen de onu öldürmek istemedin mi?
Hayır. Bunu isteseydim çok önceden yapabilirdim. Halide ile evlendikten sonra değil.
Onu vurmak isteyecek sebeplerin vardı yani. Bunu kabul ediyorsun. Belki de kasten böyle yaptın. Kimsenin senden şüphelenmeyeceği zamanı bilhassa seçtin.
Ben vurmadım. Böyle bir şeyi hiçbir zaman düşünmedim.
Serap, biraz otur dinlen. Serap çocuğun için.
Aramayı yaptık komutanım. Kemal'in evi temiz. Bir şey bulamadık.
Tamam. Serap Hanım. Buyurun sizi alalım.
Buyurun Serap Hanım.
Nasıl kıydın Muzaffer'e? Hı? Bunu nasıl yaptın? Hiç mi vicdanın yok senin? Karnımdaki bebeğe de mi acımadın?
Ben yapmadım.
Yalancı, katil!
Sakin olun Serap Hanım. Oturun lütfen. Şimdi sadece size sorulanlara cevap verin. Bu adamın Muzaffer Bey'e bir kini var mıydı?
Olmaz mı? Başından beri düşmandı Muzaffer'e.
Geçmişte yaşananlar yüzünden mi?